Merhaba. Konuğumuz yabancı yatırım danışmanı Sayın Farid Ahmad Gharizada. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, bugün ne üzerine konuşacağız? Konumuz ne olacak?
Türkiye'de yatırım yapmak isteyen yabancılar üzerinde konuşacağız.
Evet. Oldukça önemli ve gündemde olan bir konu değil mi bu?
Evet.
Peki kimler hangi konuda size danışabilirler? Bir danışmanlık hizmeti veriyorsunuz.
Yurt dışından bize Türkiye'de yatırım yapmak isteyen, Türkiye'de iş yapmak isteyen, ikamet tezkeresini almak isteyen, vatandaşlık almak isteyen yabancı uyruklu kişiler, özellikle Afganistan ve İranlılar bize başvuruyorlar ve başvurabilirler.
Ev, dükkan ya da arsa. Hangisine yatırım yapacağımızı nasıl belirleyebiliriz?
Bunlar mekan ve zamana göre değişiyor. Şöyle ki öyle yerler var, yerin kendisi değerlidir. Bazı yerler var, yapacağınız bir proje o yeri değerlendirir. Onun için arsa her zaman ön plana çıkıyor. Fakat arsa uzun vade için, arsa kısa vadeler için ev, konut diyebiliriz. Ve orta vadede de dükkan ve iş yerlerini tavsiye ediyoruz biz.
Evet. Peki paramızı gayrimenkule yatırırken nelere dikkat etmemiz gerekir?
Şimdi dikkat edilmesi konular hem direkt yatıracağımız arsanın ya da gayrimenkulün her neyse onun kendisinin özellikleri önemlidir. Bulunduğu lokasyon, konumu itibariyle ya da orada yapılacak olan projeler önemli. Ona göre dikkat etmemiz gerekiyor. Ve artı tabii ki bütçemiz ve kendi istediğimiz de bu konulara yön veriyor. Örneğin kimisi her türlü yatırımı sevmez gayrimenkulde. Der ki ben alayım kısa vadede satabileyim. Ona göre yönlendiriliyor. Ve uzun vadeyi düşünen şahıslar için de kişiler için de az önce de değindiğimiz gibi arsa üzerinde ve bunların resmi ve resmi dediğimiz yani evrakların üzerindeki tetkikler, araştırmalar çok önemlidir. Çünkü bazı konumlarda, bazı durumlarda uygun bir şey bulursunuz, tam yatırımlık dersiniz, çok da hoşunuza gider, beğenirsiniz ancak üzerindeki sıkıntılar size bu konuda engel oluyor. Ya da farkına varmadan o sıkıntılarla alırsınız, kazanacağınız kazanç unutulur ve bu sıkıntı sizin peşinizi bırakmaz. Onun için dikkat edilmesi gereken hususlardan birisi iyice alınacak olan gayrimenkulün araştırılması.
Peki gayrimenkul yatırımlarında risk oranları nedir? Zarar etmek mümkün mü gayrimenkulde?
Bu da şehirlere göre değişiyor. Yani şimdi Türkiye'mizin İstanbul mega kenti bu konularda aslında hiç gayrimenkul konusunda zarar geçici olarak tabii ki yaşanır ancak kalıcı olarak zarar yoktur.
Hı hı.
Çünkü yani şehrin getirdiği büyük nüfusun her gün gittikçe yerli ve yabancının artmasıyla birlikte, taleplerin artmasıyla birlikte İstanbul'da mesela böyle bir şey düşünmek mümkün değil. Bu nedenle yani genelde baktığımızda budur. Tabii özelde de bazen istisnai durumlar olabilir. Yaşadığımız pandemi dönemi gibi ve çevrede gördüğümüz, duyduğumuz, bildiğimiz savaş nedenlerden dolayı. Bunlar tabii ki genel özel değildir. Herkesin başına gelen durumlardır. Fakat bunlar maalesef direkten tüm ticari alanları etkiliyor. Ve dolayısıyla gayrimenkul üzerinde de bunlar etkili olduğu için bu konuları değerlendirirsek tabii ki zarar ettirir. Fakat normal yaşam çerçevesi içerisinde baktığımızda gayrimenkulün büyük şehirlerde, mega kentlerde zarar getireceğine pek rastlamadık, inanmıyoruz.
Evet. Peki görmeden ev, arsa ya da dükkan alınır mı? Örneğin bulunduğumuz ilde değil alacağımız yer, hatta bulunduğumuz ülkede değil.
Evet.
Bu da olabiliyor, değil mi?
Evet, biz mesela şu anda yabancı yatırımcılara böyle yapıyoruz. Öncelikle bir taslak hazırlayıp kendilerine sunuyoruz. Bunları hatta canlı <laughs> olarak bile arıyoruz, kendilerine video görüntüleriyle gösteriyoruz, anlatıyoruz. Fakat her ne kadar yani gayrimenkul üzerinde düşünürsek yatırımı yakından görmek çok önemlidir. Çünkü görselle uzaktan size belli bir seviyeye kadar bir fikir verebilir. Şu olabilir, hani daha önceden görmüş bildiğiniz bir yeri tekrardan size birisi anlatırsa tahmin edebilirsiniz. Ama biz teknolojiyi kullanarak gayrimenkulleri göstermemize rağmen şey yapmıyoruz. Yani yine de kişileri davet ediyoruz. Yakından illaki son aşamada bir bakmasını.
Peki banka kredisine uygunluğu, tapu ile ilgili durumu vesaire gibi durumlar, önemli kriterler var bu konuda. Gayrimenkul alırken satıcıya mutlaka sormamız gereken sorular neler?
Şimdi satıcının bazı satıcılarımız mallarının üzerinde ne sıkıntılar var bazen kendileri bile bilemiyorlar.
Bilemiyorlar.
Mesela diyoruz ki sen buna kredi çektin mi? Herhangi bir hukuki sıkıntın var mı? Sen bunu hukuken sattığında bize herhangi bir engel ya da sıkıntı bizim ile beraber satılır mı? Onlar diyorlar ki hayır, ama biz bunu her ne kadar mal sahibine sorsak da böyle yetinmiyoruz. Ortak çalıştığımız bağlantılı uzmanlar, firmalar var, ekspertizler var ki biliyorsunuz yerli halk için değil ama yabancılar için yabancının gayrimenkulde tek bir tarafta olduğunda satıcı da olsa alıcı da olsa ekspertiz şartı var. Ekspertiz yaptırıyoruz, ona göre bakıyoruz ve bunun üzerinde özellikle eğer ki varsa ipotek gibi sıkıntılar, onları çözmeden yanaşmıyoruz ve çok da önemli şeyler. Hatta bazen ailevi sıkıntılardan dolayı eşler gayrimenkul üzerinde şerh koydurabiliyorlar.
Şerh koyabiliyorlar.
Gidiyorsunuz imzaya kadar orada takılıp kalıyoruz. Yani onun için dikkat edilmesi hususlardan birisidir.
Tabii. Peki yabancı yatırımcıların gayrimenkul yatırımı için gerekli şartlar, prosedürler nelerdir?
Şimdi kendisi buradaysa, dili de biliyorsa tüm işlerini kendileri takip edebiliyorlar. Biz sadece yol gösteririz. Fakat %90 dil bilmedikleri için, Türkiye'de olmadıkları için bunlar bizim yurt dışındaki temsilciliklerimize gidip konsolosluklar vasıtasıyla vekalet veriyorlar. Bu vekalatta tüm yetkileri veriyorlar. Bunlar içerisinde gayrimenkul alımı olacak. Yeni yasaya göre dövizle alması gerektiği için döviz alım belgesi, DAP dediğimiz kısaca, onları yetkisini verecekler. Biz bankalardan alıyoruz. Onların getirmiş oldukları parayı bankaya götürüp TL'ye çeviriyoruz. Merkez Bankası kuruyla. O şekilde biz o belgeleri alıyoruz. Artı onların eğer ki vatandaşlık ya da ikamet tezkeresi istiyorsa ona göre işlemlerini sürdürüyoruz. Vatandaşlıkla ilgili biliyorsunuz son günlerde, son 2-3 gündür 250 bin dolardan 400 bin dolara yükseltildi. Ve bunların 400 bin dolar karşılığında aldıkları gayrimenkulü 3 yıl satmama şerhi koyacaklar üzerine ve bu şekilde vatandaşlığa başvurabiliyorlar.
Yabancı yatırımcılar neden Türkiye'yi tercih ediyorlar ve hangi ülkelerden daha çok Türkiye'ye ilgi var?
Şimdi herkes ister yatırımcı olsun ister yaşamak için tercih ettiği ülkeyi güven meselesi çok önemli son zamanlarda. Güvenli gördüğü için ve bunu her zaman tekrarlıyoruz. Bu halkın misafirperverliği, Türk halkının hakikaten yabancıya karşı gösterdiği samimiyet, bunları etkiliyor. Artı gayrimenkul son zamanlarda bayağı gelir getirici bir şey de olduğu için hem yerliler hem yabancılar rağbet gösterdiler. Ve bizim yabancılar Türkiye'yi tercih etmelerinden birisi de yani burada mülk sahibi olabilmeleri, ikamet tezkeresi ya da pasaport almaları ek bir avantaj ve bunlar yani bulunduğu coğrafi nedenden dolayı komşu ülkeler diyelim İran, Afganistan ve Irak, Rusya, Ve bunlar ilk sırada geliyorlar. Yani son zamanlarda hakikaten Rusya, İran ve Afganistan bunlar yani üst sıralarda gayrimenkul alımında.
Hı hı. Evet. Peki yabancı yatırımcılar için Türkiye'deki en iyi yatırım aracı nedir?
Şimdi bunları da genelde biz kendilerinin tecrübeleri neyse o tecrübelere göre daha kolay olacağını düşündüğümüz için yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Fakat şu var ki bazen de diyorlar hani bu bölgede, bu ülkede, buralarda neler var, ben daha iyi kazanabileceğim bir şey varsa ona göre tavsiyede bulunuyoruz. Diyoruz ki eğer ki mesela şu anda yine gelirse gayrimenkul üzerine firmalar var. Mesela arsası var, inşaat yapamıyorlar. Bunlarla ortaklıklar kurduruyoruz.
Hı.
Yani yerliyi yabancıyla birlikte. Bazen de tamamen örneğin kentsel dönüşümlerden de talepler geliyor. Maddi durumlarını yabancılardan karşılaştırıyoruz ve bu şekilde kentsel dönüşümlerde bile ortaklıklarla yürüttükleri projeler var. Ve bizim Afganistan'dan gelenlerin çoğu hayvancılık ve tarımla alakalı oldukları için ve Türkiye'de de bu konuyla ilgili teşvikler olduğu için bunlara yönlendiriyoruz ki hem Türkiye için bir üretim olsun hem yabancı yatırımını düzgün bir şekilde yapabilsin diye.
Peki çok güzel bir noktaya değindiniz. Bunu hiç bilmiyordum. Yabancı yatırımcı Türkiye'ye geldiğinde yatırımını yaptığında teşvik alabiliyor mu?
Şimdi vatandaş olduğunda teşvikleri daha rahat alabiliyorlar.
Hı.
Vatandaş olmadığında da bunların yaptıkları yatırımlar ihracat şeklinde değerlendiriliyor ve bazı vergi kolaylıkları sağlanabiliyor kendilerine.
Hı. Evet. Peki yatırımlarını yaptılar. Ne kadar sürede vatandaş olabiliyorlar?
Şimdi önceden mesela hani çeşitli vatandaşlık yöntemleri vardı. Evlilik yoluyla Türkiye'de evet.
Ülkemiz için.
Ama şimdi yatırım için hani insanlar aslında 3 yıl beklemesi gerekiyor. Bu 3 yılı beklemiyorlar.
Evet. Hı.
3 yıl aldığı gayrimenkul üzerine satmama şerhi koyuyorlar.
Hı.
Hani satmama şerhini tapu müdürlükleri aldıktan sonra yok, 3 yıla kadar satamıyor.
3 yıl sonra pasaportta yani kimlik tamam
Fakat 3 yıl öncesinde şerhi koyduktan sonra başvuruyu yaparlar. 2,5-3 ay içerisinde pasaportlarını alabiliyorlar.
alabiliyorlar.
Evet.
Çok güzel. Ama 400.000 dolar çok iyi olmuş diye düşünüyorum.
Aynen, çünkü bazı sıkıntılar çıktı 250 bin dolar üzerinden. Hani hakikaten dediğiniz gibi bu 400 bin dolar makul bir şey fakat bir kendisiyle birlikte bazı sıkıntıları da getiriyordu.
Nedir o sıkıntılar?
Yani şimdi sıkıntılar şöyle, Türkiye'ye para transferi özellikle savaşta olan Afganistan gibi bir ülkeden zor oluyor. Bazı ambargoları olan İran'dan da zor oluyor. Ve bu ülkeler de daha çok talepte var. Son zamanda biliyorsunuz SWIFT gibi, EFT ve havale gibi sıkıntı çeken Rusya'da da aynı şekilde devam ediyor. Ve Rusya'dan da gelenler şu anda Türkiye'de kendi dövizini getirip dijital paralara, Bitcoin dediğimiz gibi paralara çevirtip oradan ticaretlerine yön veriyorlar. Yani sıkıntı aslında açıkçası paranın akışında. Yani resmi olarak paralarını diğer yurt dışındaki bankalardan Türkiye'ye transfer etmelerinde çok büyük zorluklar yaşıyorlar. Bunlara bir kolaylık bulmak lazım.
Peki siz danışmanlık hizmetlerinizi verirken bu zorluklar sebebiyle sıkıntılar yaşıyor musunuz?
Evet, sıkıntılardan birisini biz aslında şu anda evrak temininde de yaşıyoruz.
Hımm.
Mesela yasa bir yabancıya bu kolaylıkları getirirken Türkiye içerisinde yurt dışından elçiliklere gittiklerinde, konsolosluklara başvuruda bulunduklarında kolaylıkla bu vekaletleri veremiyorlar son zamanlarda. Yani mesela bir yabancı Türk Büyükelçiliğine gidiyor. Son zamanlarda Pakistan'dan, Afganistan'dan, Özbekistan ve Orta Asya'daki ülkelerden bize talepler geliyor. Bağlantıya geçiyorlar. Biz yönlendirdiğimizde bu sıkıntıların yaşadığını görüyoruz. Yani bir taraftan yasa izin veriyor, diğer taraftan büyükelçi konsolosluklarda bu işlemleri yaptıramıyorlar. Bu da yeni olduğu için biz araştırmadayız. Onları tespit edip kolaylıklar sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Peki siz yabancı yatırımcılara ne tür kolaylıklar sunuyorsunuz? Sizi seçmeleri için bir sebep var mı?
Evet, yani biz de onlara sebebini zaten bize başvuruda bulunduklarında söylüyoruz. Diyoruz ki eğer kendin bir işi yapabiliyorsan niye ek bir masrafla ben senin yanında olayım? Ben senin yanında olduğumda sen de kazanacaksın, satıcı da kazanacak ve biz de aracı olarak da biz de kazanmış olacağız. Ve bunun da sebeplerini kendilerine açıklıyoruz. Öncelikle mesela kendilerinin tercihlerini değerlendiriyoruz. Tercihlerinde bile hatalı, yanlış tercih yapmış olabiliyorlar. Farklı ülkede düşündükleri için. Kendi bulundukları konumda ve ellerindeki yatırım gücüne göre biz onları yönlendiriyoruz. Bazen de bizim tavsiyemize uyarak kendi düşündükleri planları değiştirip bizim sunduğumuzu kabul ediyorlar. Ve bunun da neticesinin sonucunu alıyorlar ve hakikaten memnun kalıyorlar.
Nasıl peki yabancı yatırımcılardan dönüşler? Memnun kalıyorlar dediniz ama.
Memnuniyeti şöyle anlıyoruz.
Hı hı.
Hani kendisine bir iş çıktığında tekrardan arıyorlar ve başka eş, dost, evet ona tavsiyede bulunuyorlar.
Bir yakını gelmek istiyor.
İnanın ki onların bazen hani iş bitiyor, ücretimizi alıyoruz. Çok memnun olmuyoruz ki onların aldığımız onlardan geri dönüşler, teşekkürler bizi daha çok motive ediyor. Her gün hemen hemen bunları yaşıyoruz. Bunlar da çok güzel bir duygu.
Evet. Peki neden bir gayrimenkul danışmanından yardım almalılar? O prosedürlere takılmamak için mi?
Şimdi tabii ki birincisi o. Ama şimdi dünya öyle bir yöne gidiyor. Her alanda uzmanlar yetişiyor, uzmanlaşıyor insanlar. Tabii ki hepimizin az çok her konuda bilgimiz var. Ama bu bilgimiz ciddi bir iş yapmaya kalktığımızda eksik kalır. Onun için bizim için en iyisi bir tavsiye, güzel tavsiyelerde bulunabilecek olan bir uzmandır. Her işte bu böyledir. Ve bu yavaş yavaş zaten her şey resmileşiyor, yasalaşıyor. Biliyorsunuz hani her işin bir uzmanı olması gerekiyor. Yakında kimse kendi arabasını, gayrimenkulünü gerçekten kendi kendi başına satamayabilir. Bunlar bile yasalaşacaktır inşallah. Çünkü çok fazla sıkıntılı alışverişleri görüyoruz. Yani mahkemelerde ve noterlerde bu sıkıntıları gözlemleyebiliyoruz.
Doğru. Doğru. Çok doğru. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim. Fırsat verdiğiniz için ben teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, Sayın Farid Ahmad Garizadeh konuğumuz oldu. Hoşça kalın.